Aşk her şeyi affeder mi?
Güzel yüzlüm, gerçekten candan seviyorsa insan affedilmeyecek hiçbir şey yoktur. Yani sevgide insanın gözü döner. Yani ölümü bile göze alır, öyle bir konu olmaz. Her şey kabul edilir. Af ne kelime zaten anında halledilir. Yani maddi manevi hiçbir şey engel olamaz tutkuya, sevgiye. Ne gerekiyorsa yapılır. Yeter ki sevginin yolu açılsın, önü açılsın. Sevgiyi kapatan hiçbir şeyi insan kabul etmez. Ya küskünlükle neden kapatılsın? Yani sevgi muhteşem, sonsuz bir zevk. Affetmemek acı ve ızdırap veren bir bela. Neden bu tercih edilsin? Derhal affedip hemen sevgiyi yaşamak esastır. Dolayısıyla gerçek tutkuda, aşkta affetmemek diye bir konu asla olmaz.